Evet, 8 ay önce en son lastik patlamıştı. Evde yatıyordu. Biraz tozlu. Bugün gezeceğiz. Onun da videosunu yapmak istedim. Antalya şehir merkezinden hareketle. Şöyle güzel manzara. Böyle bir çekim yapacağım bakalım. Ben arka planda olacağım. Biraz gezelim. Şimdi aslında zincirleri de yağlamam lazım da onu yaptıktan sonra. Evet, yolculuğumuza başlıyoruz. Benim için de ilginç bir deneyim olacak. Selfie çubuğuyla telefonu tutturuyorum. Bir de havadan sudan konuşacağız. Sarsıntı olacak mı olmayacak mı onu da merak ediyorum. Geçen yıl yaptığım videoyu sildim. Çok fazla sarsılmış. Sanırım gayet güzel çekim yapıyoruz şu an. Şöyle yavaş yavaş havada böyle grimtırak grimsi. Güzel, ben severim. Sürekli olmamak kaydıyla bu havaları da özlüyor insan. Tam bahar havası var. Şimdi tramvay yoluna da inmemiz gerekiyor. Yavaş yavaş. Motorlu araçları seviyorum. Yani bisiklet de ayrı, şehir içinde düz yollarda güzel. Yorulmadığın zaman güzel ama yazın şöyle bir sıkıntı oluyor. Terliyorsun abi. Yani bir markete giriyorsun, ne bileyim bir yerde oturuyorsun. Birkaç defa oldu böyle, ben sabah çıkıp akşama kadar işte kilo verelim amacıyla terliyorsun. Haliyle o kokuyu belki kendin alamıyorsun. Rahatsız edici bir durum olabilir. Buna da dikkat etmek lazım. Çok abartmamak kaydıyla güzel. Ama bana soracak olursan, tabii şimdi yolda da gidiyorum da yolda da konsantre olmam gerekiyor. O yüzden minimum düzeyde saçmalarsak güzel. <laughs> Ben tabii ki dediğim gibi motorlu araç ama araba yani. Motorlu araçtan kastım da araba. Motor, kask falan olayını sevmiyorum. Bir de motor olayı zor yani. Hani sürücülerin de bilinçli olması gerekiyor. Sürekli risk altındasın. Evet, burası şimdi Askeri gazino, Mehmetçik Parkı. Böyle güzel oluyormuş ya selfie çubuğuyla. Geçen yıl yapacaktım bunu. Telefon yoktu. O zaman işte bir uyduruk bir kamera aldık. GoPro gibi. Onun daha Çin versiyonları. Yani ses çok kötü geliyor. Sonra selfie çubuğuna monte edemiyorsun. Burası da yine Cumhuriyet Meydanı. Ya buralardan çok sık geçeceğiz. Yani benim videolarımda çok fazla buraları görebiliriz gibi geliyor bana. Çünkü tam şehir merkezi Antalya'da öyle bir 2-3 cadde üzerinde, 2-3 yol üzerinde sürekli şehir merkezi böyle bağlantılı olduğu yollar, kavşaklar belli yani 2-3 tane. Onlar yoğun olur. Bir de manzaralı yerler diye seviyorum. Arkaya müzik atar mıyım? Belki atabilirim. Yani şimdi çok havadan sudan konuşacağız da sessiz olduğumuz anlar da olabilir. Bu yüzden belki diyorum ki müzik, sessizlikle beraber müzik güzel mi olur? Şimdilik böyle bir gidelim bakalım. 3 dakika olmuş. Süreyi de görmem güzel oldu. Yani şöyle aslında Lara'ya gitmek istiyorum. Tahmin ediyorum ki bir saatimi falan alır. Bir saatlik çekim de çok uzun olur gibi geliyor bana. Bir de hani mekanda çekim yapmak, yani gittiğim yerde çekim yapsak daha mı iyi olur diye düşünüyorum. Oraya kadar yoksa güzergahı çekeyim mi diye de şu an düşünüyorum ama şimdilik böyle bir gidelim. Burada sarsıntı inanılmaz tabii, tramvay yolu. Ama ekrana çok yansımıyordur umarım ya. Burada zaten, burada yansımıyorsa hiçbir yerde yansımaz. Zıplatan tramvay yolu. Ama biraz sarsılıyor <laughs> gibi geldi bana. Buraya girmemek lazım demek. Şöyle bir değişiklik yapalım kale içinden.
Saat Kulesi. Ha, diğer telefonu da alıp ChatGPT ile onu da yürürken yapmak lazım. Çünkü bisikletteyken zor olur. Onu monte edebileceğim bir yer yok. Selfie çubuğunda bir telefonluk daha yer olsa güzel olurdu. Mesela Saat Kulesi'nin tarihini sorabilirdik. Onları bir ara yapabilirsek. Hafif bir yokuşumuz var. Vites çok burası için uygun ama bir tık daha yumuşatabiliriz vitesi. Onu da göstereyim. Yani şurada işte 3'te görünüyor. Evet. Güzel. Bence bilmiyorum ya. Fena değil. Şimdi buraya yürüyerek gelmeye kalksam bu kayıt noktasından, bisiklete bindiğim yerden minimum 20 dakika minimum. O da yani tempolu yürürsen 20 dakika. Bak şu an 6 dakikada geldik. Ki hani pedala asılmıyorum yani. Pedala asılmıyoruz. Ona rağmen böyle çok büyük bir avantaj şehir için bisiklet. Ben bir de adım sayısı tutuyorum kendime şimdi kilo vermek için. Geçen yıl çok güzel rutine girmiştim. Ya güzel derken sıkıcı. Sporu sevmiyorum ya. Yeme içmeyi de seviyorum. Maalesef tatlıyla aram çok iyi. Haliyle oturduğum zaman da kilo yapıyor. Yani kaçınılmaz oluyor. Spor salonlarına gitmek istemiyorum. Amelelik bütün gün. İndiriyorsun, kaldırıyorsun. Yani bir ay zorla yaparım. İkinci ayı bana kimse yaptıramaz. Bir de üstüne para veriyorsun. Tek başına zaten olmaz. Arkadaşın olması lazım. O yüzden bisiklettir, yürümedir. Yani sıcakta da zor oluyor. Yazın özellikle yani güneşin altında. Onu da sevmiyorum. Böyle kendim işte video çekimi motivasyonuyla gezerek bakalım. Bu arada üç kapılar. Bir dakika oraya bir oranın tarihini bir ara bir yapabilirsem. Güzel tabela koymuşlar. Açıklama tarihiyle ilgili. Aklımda kalmadı çok çünkü yol üstünde geçerken Öyle üstünkörü okumuştum. Üç kapılar. Buradan sonra devam ederiz. Evet, yine kale içinden devam ediyorum. Şimdi diğer elime aldım. Telefonun vites geçişlerini yapacağım duruma göre. Çünkü yokuş var, düz yol var. Ona göre vites geçişleri yapacağım. Ya çok sarsılabilir maalesef. Biraz yollar düz değil. Ya, şu an izliyorum da biraz sarsılma var. Sol elimde telefon. Gerçekten merak ediyorum. Ne kadar sarsıntı oluyor. Evet. Biraz daha. Kameraman olma, yani işte neyle çekim yapıyorsanız telefon, kamera, GoPro artık neyse. Onun da bir usulü tabii ki var. Geçen ben yürürken evet arabalar geçtiği için susmak zorunda kaldım. Yine kale içinde işte tarihi eserleri çekerken telefonu öyle bir oynatmışım ki. <laughs> Yani anlatırken çünkü ona odaklanıyorum. Çekim yaptığım yerleri sabit bir şekilde gösteremedim. Onu fark ettim. İşte öğreneceğiz yani, yapı yapı öğreneceğiz. Onu fark etmem de güzel. Ama bundan sonra daha dikkatli olurum bu konularda. Çok gezdirmişim kamerayı. Hani izlerken benim de hoşuma gitmedi. Ya zaten şey vardı, ben yıllardır hani bakıyorum böyle YouTuber kardeşlerimize, arkadaşlarımıza. Hep şey <clears throat> kendilerine böyle eğlenceli sorular soruyorlar. İşte bir YouTuber'ın süper kahramanı kimdir falan. Hepsi şey diyor, kameraman. Kameraman abi tek başına bu kadar oluyor. Yapacak bir şey yok. Yani Bu da bana motivasyon oluyor işte. Yani bisiklet yoksa yatacak öyle. 8 aydır yatıyor. Lastik patlak. Böyle bana da değişiklik olur, bir amaç olur, motivasyon olur. Ki oluyor da yani, gerçekten de oluyor. Yoksa ben kolay kolay bisiklet çıkarmam. Ha bir buraya kadar zaten bilmiyorum. Hani <clears throat> dinler misiniz, dinlenir mi? <clears throat> Hiçbir fikrim yok ama <clears throat> yine söyleyeyim. Hem neden bu bisikleti tercih ettim? Bu benim <laughs> mini. Abi asansör küçük, eski bina. Büyük bisikletim vardı, çok iyiydi. Hatta kanalımda duruyor. Carraro modeline 230 muydu, 200 öyle bir şeydi. Çok memnundum ondan. Uzun yol da yapmıştım. Tabii yarım kaldı. Onu da anlatırım. Bu bisikleti tercih etmemin sebebi ergonomik. Yani çok minik, asansöre katlayıp koyabiliyorum. Ama arabaya sığdıramadık. O ayrı konu. Bir arkadaşın arabasının bagajına denemek istedik. Olmadı. Tabii arabada şeydi, Mercedes yani bu model değil de tam da denk geldi. Daha eski bir model. Bagajı tabii hacmi de farklı olabilir, küçük olabilir. Ama sığdıramadık yani. Şimdi Işıklar Caddesi burası. Bunun bir üstü Atatürk Caddesi. Yani burası Işıklar esas aslında. Biz de yıllardır boydan boya bu caddeyi hep Işıklar dedik. Başından sonuna kadar. Ama üç kapıların olduğu yer Atatürk Caddesi. Oradan sonra işte eski stadyumun olduğu yer. Oradan itibaren de Işıklar Caddesi ama nereye kadar bilmiyorum. Şimdi orayı da bitiriyoruz. Işıkları Eski Lara yolundan Düden Şelalesi'ne, yine eski Gençlik Parkı'na kadar bir gezi yapmak istiyorum ama oraya kadar çekim yapar mıyım yoksa oradan mı bir video yapalım çekelim bilmiyorum. 6 dakikada buraya geldim ki pedal asılmıyor. Boş muhabbet yaparım ama hani oraya kadar çekip hani bilmiyorum. Şimdilik böyle bir devam edelim ama ara versek daha güzel manzaralı bir yerde çekim yapsak fena olmaz gibi geliyor bana.
Bu da Antalya turu gibi olsun. Yani bunu ben çok sık yapacağım ama işte kısıtlı yani şehir merkezinde gidebileceğimiz yerler bisikletle sınırlı. Belki birçok kez tekrar tekrar bu yollardan geçeceğiz. Şimdilik bir ara vereyim. Telefon gelmişti. Şelaleye çok az kaldı. Tahmin ediyorum bir 5-6 dakika sonra varmış olacağız. O yolda komple çekmiş olayım. Sonra video bitsin. Herhalde bir yarım saat falan olacak toplamda. Çok da uzatmamak daha mantıklı. Buralarda ben tam bilmiyorum tabii, gözlemlemek lazım ama denize giriliyor, balık tutuluyor. Genelde kayalıklar var, merdivenler var bazı yerlerde. Çok iyi bilmiyorum. Sakin bir yol. Bir de ana caddesi var. Orası daha işlek. 5-6 dakikayı geçebilir bu arada. Biraz daha tempolu gidiyorum da. Ya gezi videosu olacak ya zaten amaç. Bir taraftan da etrafı güzel manzaraları çekmek işte. Zil diğer tarafta. Sol elle tutuyorum. Şimdi bisiklet yolu ama bisiklet yolu mu acaba? Buna da şükür diyoruz artık. Bir minik kardeşimiz annesi peşinde. Eyvah eyvah. Evet.
Bir ara şimdi şöyle iki tane şey aklıma geldi aynı anda. Drone almıştım. Hani o zaman drone sertifikası yoktu. İşte isteyen parayla alabiliyordu. Ben de büyüktü bayağı, kilogramını hatırlamıyorum ama yani büyük bir drone'du. 4K çekiyordu. Tabii böyle şey otomatik takip özellikleri falan sonra geldi. Ben işte ilk çıktığında aldım. Buralarda şeydi, kendim işte videolar yapacağım. Ondan sonra kendimi çekeceğim falan. Hevesli aldık. Öyle olmadı tabii. Kullanması zordu bir de ilk zamanları olduğu için. Mesela şey, frekans kayboluyor. Drone gelmiyor. Gidiyor kafasına göre falan, böyle şeyler de oldu. İşte enteresandı ya. Herhangi bir Bluetooth, Wi-Fi özelliği falan yoktu yani. Neyse onu sattım sonrasında. Bir hevesle almıştık. Burada da hatta şey var. Geldik bu arada ya. 4 dakika. Evet geldik. 5-6 dakika dedim. Ne adamım ha. Hemen hesapladık. Vallahi helal olsun. Profesör olacak adammışız. Şimdi çok yaklaştım. Seyir manzarası güzel, evet. Evet.
Ya balık avlayacak kamışlar burada gel. Balık gidelim, kamış
Evet, bunu da aslında denizde buluştuğu bir manzarası var. Oraya kadar bisikletle.
Yani nasıl sarsılıyor, sarsılmıyor tekrarına bakınca anlayacağım. Çok sarsıntılı bir yoldayım. Sarsılıyorsa da kusura bakmayın. Arkadaşlar, bu kadar oluyor. Şimdi daha şöyle yer buldum gibi. Evet. Şuradan son güzel manzarayla bu videomuzu kapatalım. Evet, harika. Hepimize güzel günler olsun. İzleyenlere teşekkürler şimdiden.